Evet beyler, selamun aleyküm diyorum herkese. Selamlar. Kandiliniz mübarek olsun. Bugün Kadir Gecesi'ydi. Dündü daha doğrusu. Şimdi ne yaptık? 72 level olduk. Paramından taksiden çıktıktan sonra birkaç tane görevimiz vardı. Verme görevleri, şu materyal görevleri. Onları verdim. Şu an 72 level'ız ve bugün serimizdeki 3. günümüze başlıyoruz. Bugün işe gideceğim. İşe gidene kadar böyle birkaç saat görev yapmayı düşünüyorum. Ve görevleri de Delos'u tercih ettim. Şimdi o görevleri alalım. Bir tane Fallen Angel'dan bu itemi düşürmemiz lazım. Bir de şu Phantom görevi 30 milyon veriyor bakın. Bir de Groomhound var. O da 35 milyon veriyormuş. Harika. Hemen şimdi Delos'a geçelim. Bu üç görevi yapayım. Toplamda 90 milyon X verecek. 90 milyon X ne verir? Oo, bayağı iyi veriyor abi. Yani yüzde yaklaşık 15'in üstünde falan X gelecek. Bize 28-30'lara çıkarız. Ondan sonra da Esnaf'taki kesme görevlerine başlayacağım. Özellikle troll falan yapmayı düşünüyorum. Çünkü onlar çok kolay kesilebilen canavarlar bildiğiniz üzere. Şimdi burada hazır perimiz de var bildiğiniz üzere. Puslu çarımız. Peri de varken şurada birazcık anahtar kasayım. Hatta çıkabildiğim yere kadar çıkayım şöyle. Bedava çıkabildiğim. Delos'a gelmeyi de gelmeye de çok uzun zaman oldu buraya ya. Bir de burada hep şeyler vardı. Cosper'lar falan vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ne oldu onlara? Shadow var mıydı bizde ya? Shadow yok. Key of Hell çıktı. Evet arkadaşlar, Phantom slotumuza geldik. Bu arkadaş tek atıyor. Ben bu adamı nasıl keseceğim reis? Elde düşmüyor ki lavuğun. Ha, yat aşağı. Ve görevimizi bitirdik bile. Şimdi yukarı kaçıyoruz. Ghost Warrior. Düşen melek gel bakalım. Gel bakalım. Bunlara ölebilirsiniz. O yüzden ayık olun. Çok vuruyor bunlar yani bir buff falan olmazsa sıkıntı. Bak ikincisi de vuruyor.
O yüzden ayık olmak lazım. Ama okçuyla gördüğünüz gibi akarak kesebilirsiniz bunu. Ama 3 tanesi vurunca sıkıntı. Çarımızda hala hiçbir itemimiz yok bildiğiniz üzere. Süper abi. Şu koççudan satalım şunları. Tamam. Şimdi taşır. Evet şimdi. Tıkla. Güzel. İşte 25. Evet beyler, en sevdiğim kısımlara geldik. Niye? Çünkü parti buldum. Ezik parti ve görevleri yapıyoruz şimdi. İşte Knight'ın en çok anlamı benim için bu. Partiyle birlikte böyle bir şeyler kesebilmek. Ne bileyim. Ya birliktelik ya. Devam abi. Bunları ikişer tur yapacağız CB Falcon'u. Çok iyi olacak. Bak 80K'da XP veriyor. 8 kere 4 3.2 milyon buradan XP alacağım. 3.2 bir daha alacağız. 6.4. Falcon da keseceğiz. Falcon'dan da minimum bunların 3.2 geliyorsa Falcon'dan da 4 falan geliyordur. 4 4 8 de öyle. Anladın mı? 6.5 15 milyon zaten keserek bunlardan X alıyorum. Bir de bunun üstüne o görevden gelen XP'ler olacak. Yaklaşık 80-100 milyon. İşte Xpre'nin farkı burada çıkıyor arkadaşlar. Bir de şurada salakta bir IB MIB atsa da bir upgrade'e götürsek ya. Şöyle bir tane IB çıksa ezik scroll'la 2'ye basıp sonra bu smooth'la 3, 4, 4 olursa 5, 5 olursa 6. Mesela artı 6 IB şu an çok işimize yarar. Öyle bir havadan IB bulup bir upgrade yapabiliriz sıfır masrafla. Biliyorsunuz Raptor'umuz var. Raptor'u basmam ama satmayı düşünüyorum. Şimdi ben kaydı durdurayım. Tekrar görüşürüz. Evet, şimdi de Falcon'lara geldik. Bakalım. Bunlar 40 değilmiş, 30 saniyeymiş. 100K'ya yakın X gelir demiştim. 90K geliyor. 9 çarpı 3 2.7 milyon da buradan gelecek. Çarpı 2 5 4 6 4 de oradan geliyordu. Tamam mı abi? 11.5 milyon X işte. Süper.
Şunu da keselim. Ben yayını kapatayım. Videoyu tekrardan görüşürüz görev bitiminde. Evet, bu da sonuncusu. Ama şimdi bizimle birlikte gelen 2-3 tane adam vardı. Onların kaldı. Onları da keseceğiz şimdi 6 tane. Sonra şimdi Sandridge'de hemen RPR'yi yapalım. Aynen. Görevi vereyim. Şimdi buradan 47. Şimdi bitirdik görevleri. Hemen Falcon'u verdim. 47.5 verdi. Ondan sonra CV'yi de verdik mi? %86.57'yiz. Partiden çıkalım. Şimdi yeni bir parti kuracağız mutlaka. Ben kurulduktan sonra tekrardan yayına giderim nereye giriyorsak. Evet beyler, quest görevine başladık şimdi. Ezik bir partiyle. Ama tam gaz devam. Çok heyecanlıyım. Acaba quest'i gerçekten artı 4'e mi yakacağız? Yoksa bir sürpriz yapıp artı 7'ye artı 6'ya basabileceğiz mi? Çok merak ediyorum. Dediğim gibi quest artı 6 şu an o kadar çok işimize yarar ki inanılmaz iyi olacak. Bakalım. Devam. Lardok düşmek üzere. Şöyle düştü abi. Güzel. Şimdi hemen Tron'a. Evet beyler. GG'de düşmek üzere ve quest'imize yaklaştık. Ve bitti. Çok heyecanlıyım şu anda. Sıfırdan Agartha, Amerika'dan sıfırdan <laughs> Agartha serimizin bu kutlu yolculuğunda en önemli basamaklardan biri olan 70 quest'ini alamıyorum çünkü görev almayı unutmuşum. Ananı sikeyim, bombaya bak. <laughs> Oy oy ay oy oy. Neyse, bu da böyle bir anı olsun beyler ya. Şaka gibi amına koyayım. Harika oldu bak. <laughs> Neyse devam.
Evet, son anlar. GG'yi de kestik. Süper. Ton attık. ES'mizi yazdık. Şimdi o ana geliyoruz. Sıfırdan başladığımız bu muhteşem, kutlu, huzurlu, mutlu serimizin 73 level'ında 70 quest'imizi tamamlamış ve bow'umuzu almış bulunuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım bu bow'u artı basabiliriz. Hatta şu anda gidip Maradon'dan buna bir best basacağım. Best satan var mı? Şuradaki boostlarımı alayım. Şunları da alalım hatta. Bir gidelim. Küçük bir upgrade yapalım. 70 quest'imizin şerefine. Ondan sonra görevlere devam ederiz. Quest'i 3'e basacağım. 3'e bastıktan sonra artık ondan sonra kararı veririz. Çünkü şu anda iyi AP'li bir bow'um yok. Quest 3 yaparsam daha fazla AP verecek bunlardan. O yüzden basmam lazım. Şimdi 5, 9. Bize minimum 9, 10 tane bundan lazım. Bir tane best lazım. Best satan var mı diyelim. 6 tane de alalım. Bir bes arıyorum. Bes lazım. Evet, besimizi bulduk arkadaştan. Alıyoruz. Teşekkürler dost. Şimdi şöyle 1 2 3 dedik ve 101 AP'ye ulaştık. Aa, daha çok AP olmuyor mu? Tamam, güzel, artı 3 oldu abi quest bow'umuz. Şimdi şunları basalım. Nereden başlayalım? 5 5. JRG'lerden başlayalım ya. 1'de 0. 2'de 1.
3'te 1. Bunu 6'ya atıyoruz. Geçti. Şöyle 7'ye attık. Yandı. Sıkıntı yok. Şuradan bir tane de alalım. Artı 6'ya kaçta basayım abi? 2'de bassam. 2, 8, 4, 6 yapalım. Aynen şöyle. 2, 8, 4, 6, bu da 7. Tamam, 3 tanesi 6 oldu. Şimdi buradan bir tane de 7 çıkartırsak minimum. Şöyle yapalım. Ayaklıkla donluğu 8 aldım. 7 aldım. Süper oldu abi. Ayaklık donluk 7. Kolluğa ihtiyacımız yok şu an için. O yüzden kollukla başlıyorum. Burada da 3, 7, 9 düşünüyorum. Hadi ilk FP'den alamadık. Sıkıntı yok. Şimdi botu basıyoruz. 7'de ve bot yandı. O zaman artı 6 FP donluğumuzu 7'ye 9. slotta gönderdik. Bu da yandı. Tüh. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Bir tane artı 7'miz var. Bunu artık ne yaparım bilmiyorum. Şu anda bankaya bırakacağım böyle. Belki ne bileyim HP basar, set yaparız falan. O dursun yani bankada. Belki de pazarda vardır. Oradan da bakarız. Sen dur abi. Raptor'umuz burada. Mace'imiz burada. Bow'umuzu artı 4'e atsam mı diye düşünüyorum ama. Çünkü bu bow bile daha çok AP'li bundan. 1168 ve 1393. O zaman bir artı 4'e attık quest bow'umuzu ben. Ne diyorsunuz? Artı 4'e nerede hissediyorum? Ben 8 diye hissettim ama bow'umuzu artı 4'e atıyoruz.
Artı 4'e Quest Bow'umuz geçiyor. Harika oldu. Şimdi artı 4 bow'umuzu takıyoruz ve 1453 AP'ye ulaştık. Abi harika oldu. İşte bazen risk alacaksın ve aldığımız riskin karşılığını da aldık çok şükür. 1453 de İstanbul'un biliyorsunuz fethediliş yılı. Bizim için kutsal bir silah olan Quest Bow'umuzu böyle güzel bir AP'ye çıkartmak için de başka bir çar olamazdı zaten abi. MelihKO, Devamko. Evet beyler, CR'ye falan giremediğimiz için şimdi görevlere devam ediyorum. Harpi'ye geldim. İlk turu yapmıştım. İkinci turda yapayım hemen. 20 milyon çıtır eksi alalım abi. Bu arada Quest Bow'u bastığımız için artı 4'e param da çok azaldı. Dolayısıyla biraz para kasmam lazım. Ama nasıl bilmiyorum. Büyük ihtimalle Draki'ye gireceğim. Draki'den drop alabilirsem artık. Anca. Yoksa biraz daha zor olacak. En azından Trina'yı işte satarız falan. Trina'nın açılmasına da bir gün var yanlış hatırlamıyorsam. Ama her şey yolunda çok şükür. Devam. Şu anlık durumlar böyle. Hatta şu buff SC'yi falan da basayım. Şu atak SC'leri falan. Zaten satılamaz. Store edilemez şeyler. Zaten bu level'larda kullanmayacaksam bir daha nerede kullanacağım? Bak bir tane de adam geldi. Neyse görev bitirince devam ederiz. Şöyle bir görev bitince gösteririm tekrardan. Evet beyler, şimdi görevi bitirdim. İlk turunu 37.
Ayrı kanal açtım. Hanedan piyasaya.
Evet beyler, bu Cosper arkadaş sayesinde görevimi de kolayca bitirdim. Hemen şimdi ikinci turunu da veriyoruz.
Onur yayıncılar gibi Kapı kapatsana.
%37 4300. Bakalım nereye atacak bize. 44-23 harika.
Bir konsantre.
Şimdi
Seni bir alayım ben şu yayına. Gelebilir, gelir. Her türlü gelir. Onur'un bugün ilk yayının şerefine gelir. Buraya.
1, 2 ve ilk MS'mize girdik beyler. İlk MS'den de sonunda çok güzel bir drop alıyorum. Bu arada içimde sadece 2 tane MS varmış. Ne alaka anlamadım. Herhalde onları da değiştirmişler. Ben zannediyordum ki en azından bir 4-5 tane alırım ama yok. Nerede? Ama çok şükür bunu aldık. Para eder mi bilmiyorum. Belki ederse 2-3 M falan eder. Etmezse de kırdırırız. Zaten 70 skinini açmak için şeye ihtiyacım var biliyorsunuz. Toza ihtiyacım.
Hem Eslant'a da geçince taksi işini de halletmiş olurum. Hadi bakalım şuradan bir drop gelsin. Lütfen. Gelmedi. Olsun. Sağlık olsun bir tane. Arkadaşlar DF bulduk. DF düştü daha doğrusu. Adamlar gig aldı. Hadi bakalım. Bizde kalır mı? Bizde kaldı ama boş. HQ bize kalır mı acaba ya? Bizde kalsa şöyle bir EM falan atsa ne güzel olur. Ya da Platinum Earring. Oradan hemen bir 50-60 M kıtlasak falan. Bu da bizde. Aga be. Evet beyler tekrardan selam. Bossları kestik. Bosslardan hiçbir şey atmadı. En son SQ kalmıştı. Onu da adamlar kesti zaten. Ben de şimdi paramı taksiye geldim. Yani 24 saat bırakacağım. Şu an 73 level %57'yiz. Bakalım nereye kadar kasacak. Üstümü bomboş yaptım. Şunları da hatta buraya atalım. Mana birikecek falan filan derken. Bu bölümün de burada sonuna gelelim. Daha açalı 3 gün oldu biliyorsunuz. 3. gün bitmedi. Ve serimize tam gaz devam ediyoruz. Bu bölümde artı 4 quest bonumuzu bastık. Ve 73 level olduk. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Eğer abone değilseniz lütfen abone olun. Ve beğeni atmayı da unutmayın ki diğer kitlelere de açılalım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.